Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar. İnşallah bugün İstanbul'dan Şenay ile beraber Kasas Suresi 44. ayet-i kerimeyi okumaya gayret edeceğiz. Bugün Maraş'tan ahiretlik dediğim bir can kardeşim altını çize çize bu ayet-i kerimeyi bana göndermiş ve gerçekten okuduğumda ilk başta bir afalladım ama sonrasında gönlüme bir şeyler düştü. Sonra Şenay'ı aradım. Beraber biraz istişare ettik ayetle ilgili. Sonrasında da tamamıyla spontane ve gönlümüze geldiği şekliyle aslında hazırlıksız olarak bu okumayı beraberce yapalım istedik. Ayet-i kerimede Allahü Teala şöyle buyuruyor. Musa'ya o emri verdiğimiz zaman sen vadinin batı tarafında değildin. Yani o Tuva Vadisi, yani Turi Sina'nın olduğu vadinin batı tarafında değildin. Ve o olayı görenlerden, yani şahit olanlardan da değildin. Evet Şenay'cığım, burada Musa Aleyhisselam ve ona verilen emir, Turi Sina ve Efendimizin o vadinin batı tarafında olmadığına vurgu var ve o olaya şahitlik etmediği, yani görenlerden olmadığı ifade edilmiş. Tamamıyla gönlüne neler düşüyor? Öncelikle kısaca bir almak istiyorum senden.
Evet, şimdi ayete baktığımızda Hz. Musa Aleyhisselam'dan bahsettiği için hani tenzih makamını da sembolize eder Hz. Musa. Dolayısıyla hani bir ben ve ötede bir Allah algısı Hz. Musa Aleyhisselam'ın bakış açısı.
Hı hı.
Şimdi Tur-i Sina Dağı'nda da şu aklıma geliyor. Rabbimizi görmek istemişti ve Rabbimiz ona len terani demişti. Sen beni göremezsin.
Hı hı.
Görmezsin değil, göremezsin. Yani sen sende olduğun müddetçe beni göremezsin diyerek böyle bir cevap vermişti ve daha sonrasında dağa tecelli ettiğinde dağ paramparça olmuştu ve Hz.
Hı hı.
Musa bayılmıştı. Bu olayı hatırlıyoruz.
Evet. Peki Musa Aleyhisselam niye bayılmıştı Şenay? Ne anlatılıyor burada? Ya bak, dağ paramparça oluyor, Musa bayılıyor. Baygın düşüyor, kendinden geçiyor. Yani ne oluyor?
Evet. O dağı şöyle anlayabiliriz esasında. Beden arzı aslında Hakk'ın zatı Hz. Musa da tecelli ettiğinde zaten ona dayanamadığı için esasında kendisi yere düşüp bayıldığı da söyleniyor ya.
Hı hı.
Böyle anlıyorum. Çünkü Ben algısındayken bunu anlayabilmek, kişi kaydındayken, sen oradayken bunu algılayabilmek mümkün değil.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Maşallah.
Tamamen kendinden çıkman gerekiyor ki hani görünsün yaradan denir ya hep.
Evet.
Sanırım işte bu bilince gelmek gerekiyor. O yokluğu tamamen kuşanmak gerekiyor.
Şenay, biz sürekli videolarımızda ne diyoruz? Şu an çok çıplak aşikar olduğu için mana senin dilinden şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Sen varsan o yok. O varsa sen yoksun. Çok öz olarak, çok basit olarak yani.
Evet.
Musa var. Görmek istiyor. Mümkün değil. İkilikte görmek. Yani dualitede o imkansız ama ne oluyor? Dağa tecelli ediyor. Yani Musa'nın kişi zannına, vehmine, o olmayana aslında, hani bizim kandığımız rüya boyutuna belki tecelli ettiği anda ne oluyor? Musa Musalıktan çıkıyor. Sen çık aradan, ne kalır geriye? Yaradan.
Evet.
Şimdi birkaç cümle de ben edeyim.
Evet.
Tur'un batı tarafında değildin diyor. Daha önce birçok ayeti kerimede aslında ruhun tek tümel iken, sonsuz sınırsız iken ve her zerreyi kuşatmış iken arşın altında bir şekilde birimler ve şeyler düzleminde değerlendirildiğinde bir batma gerçekleşiyor. Yani ne diyoruz biz? Biz bu dünyaya doğmuyoruz, biz bu dünyaya ölüyoruz diyoruz mesela. Çünkü temelde ruh tek ve tümel ve bizim ondan ayrı bir varlığımız zaten olmadığına göre hani burnunun ucundakini arıyorsun diyoruz ya biz. Sen kendini arıyorsun aslında diyoruz ya. Ama bu alemde, yani dualitenin işlediği alemde her bedene aslında bu toprağa o ruh boyutu, o ruh güneşi ne yapıyor?
Evet.
Batıyor. Bak dikkat et. Batıyor.
Evet.
Ve az önce çok güzel ifade ettin. Musa Aleyhisselam tenzih makamının peygamberi. Ve ne oluyor? Tur'a tecelli ettiğinde o dağa Musa baygın düşüyor. Demek ki Musa Aleyhisselam Hızır kıssasında da çok açık ifade edildiği gibi o balık ona geliyor ama balıkla uyumlanamıyor. Balık hani ondan kaçıyordu ya. Demek ki ne oluyor?
Evet.
Musa bu anlamda batıyı, yani bedene batmış olan ruh güneşini aslında bir yerde ifade ediyor. O yüzden onunla ilgili bu ayet-i kerimede, yani Kasas 44'te sen bu olay gerçekleşirken o vadinin batı tarafında değildin buyruluyor. Allah alem. Allah en iyisini bilir. Farklı bir açıdan da şöyle bir değerlendirme getirebiliriz.
Evet.
Şimdi Turi Sina, Sina, Sine, Sine gönül, Sine turu, gönül turu. Dikkat edersen. Peki ilk üç boyutu değerlendirirsen Şenay, Emmare levvame mülhimede birim bir yer algısına, yani arzını kendi bedeni ve kişiliği zannediyor.
Wow, çok güzel. <laughs>
Yani bir zan içinde yaşıyor ya, yani o ruh batmış oluyor ilk üç boyutta.
Evet.
Kişi zaten dörde geçtiğinde asgari kurtuluyor, yani mutmainneye. Demek ki ilk üçte O ruh güneşi bedene batık durumda dikkat edersen. Bu anlamda batı olarak ilk üç boyutu düşünebiliriz ki bu ilk üç boyut, yani ilk üç mertebe zaten tenzih ağırlıklı. Yani ikilikten bakanların düştüğü vartaları ifade ediyor. Ne zaman ki dörde geçtin o zaman ne oluyor zaten?
Evet.
O kalp yeşil oluyor, nurlanıyor ve orada birlik nazarıyla, tevhid nazarıyla birim alemi seyretmeye, yani alemini seyretmeye başlıyor ve biz diyor, kucaklıyor her zerreyi dikkat edersen. Bu da tabii ki farklı bir bakış açısı olabilir.
Evet.
Evet Şenaycığım, eklemek istediğim bir şeyler varsa alayım.
Çok güzel ifade ettin. Bununla ilgili tam nokta atışı olacak bir şey aklıma geldi. Şu an onu hemen aktarmak istedim.
Hı hı.
Son günlerde bir vesileyle sizler gibi, bütün kardeşlerim gibi çok güzel bir dostla tanıştım.
Hı hı. Hı hı.
Çok kısa bir sohbetimiz oldu ve fiziksel ölüm yaşadığından bahsetti.
Hı hı. Hı hı.
Ve birebir anlattığında şöyle diyor: öldüğümde tamamen o sonsuz ve sınırsız alana geçtim ve yani bunu diyor ifade edemiyorum, o mutluluğu, huzuru ifade edemiyorum ama orada bir ben algısı kesinlikle yoktu diyor.
Ne güzel. Hı hı. Oh ne güzel. Hı hı. Muhteşem işte. Oh.
Sonra bedene geri döndüğümde, beni döndürdüklerinde 3 gün böğüre böğüre ağladım.
Hı hı.
Gerçekten bu beden bizim kabrimiz diyor. Ben bunu gerçekten çok iyi anladım ve evet, bu o kadar sıkışız ki bu bedende diyor.
Anlatıyoruz ama kimse duymuyor maalesef ama neyse.
O yüzden Resulullah Efendimizin ölmeden önce ölün hadisini şu an çok daha iyi anlıyorum diyor.
Hı hı.
Yani buradayken, bu bedenin içindeyken o algıya, o şuura çıkmamız istenmiş diyor. Ve zaten hani bu olayı yaşadıktan sonra da bu konulara eğilimi başlayarak hakikatini aramaya başlıyor.
Muhteşem oturdu.
Her şey bir sebep gerçekten.
Çok güzel Şenay, harika.
Bizlere de örnek oldu. Evet.
Süper oldu. İyi ki anımsadın ve iyi ki bize paylaştın. Hani bugüne kadar gerçekten tamamıyla aslında videolarımızda anlatmaya çalıştığımız konuların bir özeti noktası, nokta atışı oldu. Hani küçük küçük deneyimlerimiz oldu. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Eğer o deneyimler olmasa zaten kanalda haddimiz değil bu konuları okumak, ayetleri bu şekilde değerlendirmek ama aslında her şey temelde tek bir noktaya varıyor.
Evet.
Ölmeden önce ölürsen bu kişi zannından ve bu beden kaydından zaten kurtulup daha buradayken ahir boyutun lezzetini almaya başlayacaksın ve alemin cennet olacak. Tüm mesele bu sıkışıklıktan, aslında bu cehennemden, yani bu sınırlılığın oluşturduğu cehennemden bir şekilde Allah alem kurtulmaya gayret etmek. Tüm mesele bu. Şimdi Şenaycığım, senden bir ayet daha okuyacağım.
Aynen öyle.
Onunla ilgili gönlüne düşenleri yine almak istiyorum. Az önce hani o olay gerçekleşirken sen Vadinin batı tarafında değildin demişti Allahü Teala.
Hı.
Meryem suresi 16. ayet-i kerimede de Allahü Teala şöyle buyurmuş. Resulüm, kitapta Meryem'in kıssasını da an. Hani o ibadet ve tefekkür için ailesinden ayrılıp mabedin doğuya bakan bir odasına çekilmişti. Evet Şenaycığım.
Evet, çok güzel, çok güzel. Ayet gerçekten çok güzel. Burada da görüyoruz ki doğu ifadesini kullanmış Rabbimiz.
Hı hı.
Hazreti Meryem, Hazreti İsa'yı doğurduğundaki bu batında biliyorsunuz ki ikinci doğumu hani işaret ediyor.
Hı hı hı.
Ruhsal doğuşu ifade ediyor. Dolayısıyla buradaki doğunun ifade ettiği şey de yani ikinci doğumu, yani hakikatine doğmayı ifade ediyor.
Evet. Evet, evet Şenaycığım, çok güzel ifade ettin. Ben birazcık daha açayım istersen. Şimdi burada diyor ki Meryem'in kıssasını da an diyor Efendimiz'e.
Tabii tabii.
Ve o ibadet ve tefekkür için ailesinden ayrılıp. Bak bizim ailemiz nedir ailen? Hani mesela Musa Aleyhisselam da diyor ki orada bir ateş gördüm deyip ailesini bırakıp o ateşe gidiyor. Ve Rabbi ona ateşten sesleniyor ya, dikkat edersen o da ailesini bırakıyor. Şimdi bu kıssada da Meryem ne yapıyor? Ailesinden ayrılıyor, onu bırakıyor bak. Aile ne?
Aa, evet.
Burada aile ne? Senin equalizer'ın Meryem'i Meryem yapan, Musa'yı Musa yapan o equalizer olabilir Allah alem. Yani senin sınırlı kişi algın. Hani az önce çok güzel ifade ettin. Kişiliğini, Meryem zannını bırakıp gidiyor doğu tarafına.
Evet.
Özellikle de mabedin, yani o kalp makamına yine burada vurgu var. Ve doğuya gidiyor. Biz az önce ne dedik? Batıyı ifade ederken ruh güneşinin battığı, beden arzına saplanıp kaldığı ve bir kişi zannına düştüğümüz alanı ifade etmeye çalıştık. Burada da dikkat edersen ailesini bırakıyor Meryem ki kutsal kase olarak da değerlendirilir. Bıraktığında bomboş kalıyor Meryem ve o zaman ruh çocuğuna gebe zaten ne yapıyor? O ruh çocuğunu doğurmak için doğuya gidiyor.
Evet.
Doğuya bakan bir odaya çekiliyor. Ne yapıyor o zaman? O bedenden, o kutsal kaseden ruh edilgenken etken hale gelip doğuyor. Ki birçok can kardeşimiz misal aleminde dikkat edersen yani rüyalarında ne yapıyorlar? Ruh çocuklarını doğuruyorlar ki sen de buna tanık oldun.
Evet.
Onlara süt veriyorlar, onları emziriyorlar, onları büyütüyorlar. Bunların hepsi mana olarak mana aleminde onlara yansıyor ve onları kuşatıyor. Ayet burada çok açık bir şekilde dikkat edersen doğuya işaret etmiş. Şimdi bambaşka bir ayete gelmek istiyorum ki mana daha güzel bir şekilde otursun. Yine sözü önce sana vereceğim.
Biraz uzunca bir ayet-i kerime. Öncelikle okumak istiyorum. Nur suresi 35. ayet-i kerime ki bu ayet-i kerimeyi biz bir videoda çok açık bir şekilde inşallah anlatmaya, okumaya gayret etmiştik. Allah-u Teala şöyle buyurmuş. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru şöyle bir misalle anlatılabilir. İçinde lamba bulunan bir fanus, bu lamba kristal bir cam içindedir. Bu kristal cam da inci gibi parlayan bir yıldıza benzer. Lamba doğuya da batıya da ait olmayan mübarek bir zeytin ağacının yağından tutuşturulur. Bu kadarını okumak yeterli diye düşünüyorum ve senden öncelikle gönlüne düşenleri almak istiyorum.
Evet, çok güzel bir ayet. Gerçekten çok da sırlar barındıran bir ayet.
Hı hı.
Şimdi ayette dikkatimi çeken doğuya da batıya da nispet edilemeyen diyor.
Hı hı.
Burada doğudan da batıdan da çıkmış. Yani şöyle algılıyorum ben.
Çok güzel.
Şimdi batı ne demiştik? Batı olarak kişilik zannına girme. Yani bu bedene girdiğimizde bizler doğduğumuzu zannederken aslında ölüyoruz.
Hı hı.
Kişilik algısına giriyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Doğu hitabı ile aslında hakikatimize doğmayı anlatıyordu. Bu da cennet manalarına bir bakıma kuşanmak, cehennemden çıkıp bir nevi cennete girmek.
Hı hı.
Ama bu ayette anlatılan bunların da ötesine çıkıp cennetten de Resulullah Efendimizin işte önce cehennemleri sonra cennetleri de geçip Sidretül Münteha'nın üzerine aklı da bırakıp çıkmıştı ya.
Hı hı. Çok güzel. Hı. Evet.
İşte tam da oraya anlatan bir ayet gibi açıldı gönlüme şu an.
Hı hı.
Zat cenneti sanırım Allah en iyisini bilir. Orada tamamen hiçbir şekilde nötr halde ama huzurda durma hali olarak gönlüme açılıyor.
Evet. Evet. Zaten Şenaycığım başka ayetlerde okumuştuk daha önce kanalımızda. Şöyle ki hani iki doğunun iki batının Rabbi, tabii o ayetlere girmeyeceğim. Zaten kanalda var ama burada ayet-i kerimede ne diyor? Doğuya da batıya da nispet edilemeyen diyor. Nacizane yine haddimi aşarak farklı bir pencereden bakmak istiyorum. Canlar da böyle de okunabiliyormuş desinler diye sadece. Şimdi ruh tek tümel, arşın üzerinde o birlik cenneti, o tevhid cenneti olarak defalarca ifade ettik. Ve arşın altında nasıl bizim tepe çakramızın üzeri bizim arşımız ve alt boyutta aslında 7 çakranın bulunduğu alansa aynı şekilde aslında latif arş manasında da bundan farklı bir şey yok ki ne var alemde o var Adem'de diyoruz. Yani ruh arşın altında birimler ve şeylerle temas ettiğinde, yani madde algısına düştüğünde batıyor aslında. Tamamıyla batıyor dikkat edersen. Ama hakiki olarak bulunduğu yeri biz doğu olarak tanımlarsak eğer ve arşın altında batı olarak tanımlarsak doğuya da batıya da nispet edilemeyen dendiği zaman sürekli bahsettiğimiz o fakr manası, o yokluk manası nacizane benim gönlüme düşüyor. Ki biz ne diyoruz genelde videolarımızda? Bu alemler yok cevherinden var oldu. Bak, yok cevherinden varlık buluyor.
Bugün bir can kardeşimiz çok güzel bir yorum yazmış.
Evet.
O beni anladı, ben de ona cevap yazdım. Sürekli hu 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 illa hu da aşk ile hayde diyor bana. Bir yerden sonra aşk ile hayde.
Hı hı. Ya haydi, evet.
Çünkü önce öl, öldükten sonra o aşkı kuşan, diriliğe, hakiki diriliğe ulaş. Hani o can kardeşimizin sana anlatan hani fiziksel anlamda ne mutlu ki ona ölüm nasip olmuş ve sonra da dönüş nasip olmuş.
Hı hı. Evet.
Muhteşem bir şey. Çünkü ne kadar kanalda anlatırsak anlatalım, müşahedesi olmayan ve bir şekilde ister misal aleminde ister bu rüyanın içinde müşahedesi gerçekleşmezse bir birimin, bunlar sadece maalesef bilgi olarak kalıyor ve bir süre sonra yeniden rüyaya, dünyaya dönmek çoğu can için kaçınılmaz oluyor. O yüzden Rabbim hakiki taliplilere mutlak surette inşallah yaşatsın diyorum. Şimdi doğuya da batıya da nispet edilemiyorsa o arş manasına Allah alem vurgu yapılıyor ve o arş yokluk olarak tanımlanıyor ve alemler o yok cevherinden Allah alem var oluyor. Ki Nur suresinde o ayet-i kerimede aslında kamil insana, yani o insanı kamil olan hakikati Muhammediye'ye, yani ruhul azama, yani aklı evvela o selim olan akla Allah alem vurgu var. İlave etmek istediğin herhangi bir şey var mı Şenaycığım?
Çok güzel ifade ettin. Şöyle gönlüme açıldın.
Hı hı.
Şimdi Resulullah Efendimizin bedendeki ismi Mustafa'ydı. Ve miracı yaşadıktan sonra, öyle biliyorum, Muhammed ismi verildi.
Hı hı.
Ve Muhammedi bilince eriştiği için ona Muhammed ismi verildi. Dolayısıyla o fakr manasını kuşanan her birime şu anda da şey deniliyor ya, hani Muhammedi bilince erişmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Muhammed bir bilinçtir esasında.
Evet.
Hani onu sembolize eder ve dolayısıyla aslında hepimizin özünde bulunan Muhammedi bilinç inşallah Rabbimizin izniyle aşikare olur ve gerçekten o fakr manasını kuşanmak nasip olur diyorum.
Evet. Evet, çok güzel söyledin Şenay. Son bir ayet geldi aklıma. İnşallah onu da okuyalım beraber. Sonrasında da bitirelim. Şuara suresi 28'i zannediyorum. Allah Teala şöyle buyuruyordu. Musa Aleyhisselam'ın dilinden zannediyorum, hani o doğunun batının ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Eğer aklınızı çalıştırabiliyorsanız, kullanabiliyorsanız anlarsınız diye sesleniyordu Hazreti Musa. Dikkat edersen bu ayet-i kerimenin içinde de yine doğuya ve batıya vurgu var ama çok enteresan bir şekilde az önce ifade etmeye çalıştığım o mananın bir açılımı var. Çünkü diyor ki ayette o doğunun ve batının, bak önce doğu ve batı vurgusunu yaptı. Yani arşın üzeri ve arşın altı olarak tahayyül et. Sonra ikisi arasında bulunan her şeyin diyor. Bak doğuyu batıyı söyledi ve ikisi arasında bulunan her şey. Şimdi doğu ve batı arasında Az önceki tanımlamamıza göre biz hiçlik ve yokluk manasını, yani Efendimizin hakikatini, yani arş manasını ifade ettik. Dikkat edersen biz ne diyorduk? O bölge renksizdi.
Evet.
Renksizliğin rengi neydi? Siyahtı. Ama o siyah bütün renkleri içinde bulunduruyordu. Bu ayet-i kerimede de çok açık bir şekilde doğu ve batıdan sonra ikisi arasında bulunan her şey ifadesi var. Yani o hiç aslında hep.
Evet. Her şey. Evet.
Yani o her şey ve hep o hiçten, yani yokluktan varlık buluyor diyerek inşallah yapmış olduğumuz bu çok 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 lezzetli okumamızı burada bitirmek istiyorum. Ve tüm canları tüm kalbimizle en derinlerimizden çok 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 seviyoruz ve sana da çok teşekkür ediyorum Şenaycığım.
Biz teşekkür ederiz. Bu güzel fırsatları bize verdiğin için, birlikte tefekkür edebilme fırsatlarını verdiğin için ben nacizane kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.